Ben bir işitme kaybı olduğumu şöyle fark ettim. Araba kullanırken sağ tarafında oturan insanların konuşmalarını zor duyduğumu fark ettim. Bu yüzden de benim kulak burun boğazcı bir arkadaşım var. Ona gittim, o kulaklarıma baktı. Ondan sonra kulaklarımın temiz olduğunu söyledi ama bir merkeze yönlendireceğim seni, oraya git ve orada bir odyogram çeksinler. Ona göre ne gerekiyorsa o yapılsın. Böyle başladı olay. Yani benim işitme kaybımın en büyük nedeni müzisyen olduğum için konserlerde veyahut da stüdyo çalışmalarında kulaklığımıza ses patlamaları olur. O ses patlamaları bizim işitme konusunda bizi çok olumsuz etkiledi o çalışmalar. Yani bu cihazların işe yaradığını söyleyebilirim. Kesin yarıyor. Ama normal sağlıklı kulağın işitme kaybı yaşamadan önceki haline geliyor mu? O tartışılır ama teknolojinin geldiği son durum olarak bu cihazlar gerçekten işe yarıyor. Cihazı aldıktan sonra bence benim uzun sürdü. 6 aydır gelip giderim. Sonuçta ben bu kulaklığı daha iyi kullanır hale geldim. Ama kullanıcıların bıkmadan usanmadan gelip sıkıntılarını anlatmaları gerekiyor. Bu yüzden pes etmesinler, devamlı gelsinler. Ben uzun zamandır buraya gelip gidiyorum. Uzun zamandır gelip gitmemin önemli bir nedeni de burada çalışan arkadaşların son derece iyi niyetli, iyi kalpli, insanlara son derece iyi yaklaşımları beni çok etkiledi. Hatta şunu da sorayım, yani Duymer merkez bilsin. Bu insanları, bu kadar sabırlı insanları nereden buluyorsunuz? Elekte eleyip mi buraya getiriyorsunuz? Buraya geldiğim zaman, her geldiğimde değişik bir sistem deniyoruz. Her seferinde biraz daha benim işler olumluya giriyor. Memnunum ve kullanıyorum. Hatta ikinciyi aldım. İşe yaramasa ikinciyi niye alayım? Belirli ortamlara girmemi sağladı. Arkadaşlarımdan uzaklaşmamamı engelledi. Dolayısıyla yani tavsiye ediyorum.